Allah Resulü Kur'an'da Allah'a insanları şikayet edeceği ifade ediliyor. Hmm. Ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Ayet bu. Furkan otuz bunu söylüyor. Diyecek ki Resul, elçi diyecek ki Ya Rabbi, bu toplum, bu ümmet, bu kavmim Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak mehcur, metruk değil. Hmm. Metruk da Arapça bir kelime ama o gelmemiş. Onun için bırakmak değil, elden bırakmak, sırtını dönmek değil. Mehcur, elde tuttuğu halde yararlanamamak. Mehcur budur. Yani kendisi yanınızda, kendisi elinizde, mesela bir kuyunun üzerindesiniz, oturuyorsunuz fakat susuzluktan ölüyorsunuz. Bir sofranın üstündesiniz fakat açlıktan ölüyorsunuz. Böyle bir şey. Bir hazinenin üstünde oturuyorsunuz fakat açlıktan ölüyorsunuz. Mehcur bu demek. Kur'an'ı elinizde tutuyorsunuz fakat Kur'ansızsınız. İşte mehcur bu demek. Allah Resulü ahirette Allah'a ümmeti şikayet edecek diyor. Bir tek konuda şikayet edecek, o da bu. Yani ya Rabbi, bu toplum Kur'an'ı elinde tuttuğu halde Kur'an'dan mahrum kaldı. Yani Kur'an'ı öptü, Kur'an'ı okudu, Kur'an'ı en güzel yere astı, hatta ezberledi, en güzel yazılarla yazdı, altın varaklarla yazdı. Fakat Kur'an'dan mahrum kaldı. Nasıl bir şey bu? Yani onunla dolu olacaksınız ama ondan mahrum kalacaksınız.
Mahrum kalacaksınız.
Böyle bir şey, mehcur kalmak bu.